Değirmen üstü çiçek oy naz naz eyleme, o renk getirini biçek, ölürem kızlar naz eyleme. Değirmen üstü... Rahat dur lan!
Paralar su gibi gidiyor, sen türkü çığır. Hadi güleş tuttun, her seferine ziyafet ne oluyor ha?
Değirmen üstü oy naz.
İşimiz aç köpek mi doyurmak?
Lan karı, köylü ağasını seyretmeye gelmiş, bir ikramda bulunmayak mı? Ah!
Emek kıçımızdaki delik gittikçe büyüyor. Babamın düğün hediyesi üç köyü sattık.
Yeter ulan, derimi yüzeceksin!
Başlık parası vereceğine başlık parası alan ilk erkeksin.
Aa baban başka türlü nasıl satacaktı seni? Ona bir hıyar lazımdı seni alacak, beni buldu.
Benim yüzlerce talibim vardı.
Oh maşallah! Onun için evinin kapısı örümcek tutmuştu. Yavaş ulan, bak!
Başlık parasını sattın yedin, öbür köyler de gitti. Bir haraptar kalmıştı. Sen güleştikçe yakında o da gider.
Sus ulan! Bela mısın be? Şimdiki aklım olsaydı alır mıydım seni? Sen değil 3, 13 köye bile çekilmesin, ver şunu! Ben kendim yıkanırım. Ah, yandım Allah! Rahat dur.
Durmayacağım işte.
Rahat dur, yarın güleşim vardır.
Önce benimle güleş.
<clears throat> Olmaz, takkatten düşerim.
Güleş benimle, kır kemiklerimi, çık üstüme. Haydi bre pehlivan, çık üstüme, sırtımı yere getir.
Ah!
Herkesle güleşin, biraz da beni hırpalasana ya.
Ulan! Ulan duyacak herkes, ayıptır!
Sen ne biçim pehlivansın?
Gel bakayım!
Yarın ağa babamın evine giderim.
Cehenneme kadar yolum var.
Poz yapıyor, tiyatro oynuyor herif, ağa çakmasın değil.
Ağanın durumu kötüdür.
Ezi ağayı. Bence numara yapıyor.
Numarası kaldı mı ağa gidiyor.
Yavaş ulan! Bak! Bak!
Lan bıraksana ağayı lan! Ulan kaldır ağayı!
Gitti ziyafet.
Gitti yine gitti.
Ben dedim ki yenileceksin, o hayvan anladı yeneceksin. Bari ağayı gayrete getirelim, daha bitmedi. En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok.
Ulan! Dur ulan!
En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok.
En büyük ağa, başka büyük yok.
Ulan ne yapıyorsun sen lan?
En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük
Yaşa, kazandım! Kazandım!
başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok.
Kes lan!
En büyük...
Ağam, ziyafete başlansın mı? Çiğ köfteler yayılsın mı?
Başlatmayayım çiğ köftenizden. Kaya getir atımı.
De hadi, ağamız fena anli, sanki geberi.
Oo. Oo. Kiraz Hanım sen misin?
Kötü olmuşsun ha.
Yok canım, bir şeyim yoktur. Oh. Beni kancıklık yaparak yenmiştir. Elini kısmetimden soktu.
Den ha.
Çok güzel gülüyor kız. Elin ne kadar hafifmiş.
Ne oldu, ne oldu erime?
Bizdeki kısmete bak.
Vah vah, sana yazıktır evimin erkeği. Defol kız, çık dışarı. Ben ağama bakarım, hadi. Güleş sen daha. İşte buldum belanı.
Oh, yavaş ulan.
Oh olsun, az bile yapmış pehlivan. Benimle güleşmez misin?
Sus ulan sus. Oh.